Olaylara böyle bakarken e, bu prodüksiyonun birisine niye art niyeti olsun? Niye birini desteklesin? Ya da sevilmeyen birini niye birinci yapmaya çalışsın? Ya bunların bir mantık boşluğu yok mu? Ne çıkarımız olabilir? Bugünlerde sağda solda da mesela hakkımızda atanlar tutanlar var. Bunlar bizim için açıkçası eğlence olur en fazla. Aramızda konuşuruz, eğleniriz. Programla ilgili atan, tutan, ne bileyim işte ne bileyim e, arkadaşlar bazen gösteriyor. E, değer verdiklerimle zaten konuşuyorum da hani iletişimde kuruyorum bazılarıyla. Bazıları bakıyorum e, çok hani cevap verilecek gibi değil. Onlarla zaten muhatap olmuyoruz ama geleceğimiz nokta Survivor hepimizin programı. Biz e, sizinle beraber bu işi başarıya taşıdık. Yani bizim tarafta biz üretiyoruz, siz seyrediyorsunuz. Ortada bir başarı var. Bizim ulaştığımız rakamlar şu anda psikopat rakamlar. Mesela geçen Instagram'da bir milyon olduk diye çok mutlu olduk. Evet ama ben Instagram'a yeni girdim. iki üç aydır girdim. bir milyon benim için bir şey ifade eden bir rakam değil zaten. Yani bir milyondan biz heyecanlanmıyoruz. Ama Instagram'da olması önemliymiş. Bizim normal programımız zaten on milyon kişi seyrediyor. Yani biz bir programı on milyon ortalamayla, sekiz milyon ortalamayla geçiriyoruz. E şimdi kalkıp da bir milyona vardık yaşasın demiyoruz. Ama Instagram için çok değerliymiş. E ondan sonra iki milyon yapan varmış. Bunu duyduk. Bu da çok güzelmiş. O zaman biz de iki milyonu geçeriz diye aramızda konuştuk. Yani bizim için de bir challenge oldu. Yakında bir sürprizim var inşallah. E, hani dünya rekoru iki milyon dediler diye hep beraber iki milyonu geçmeye çalışacağız. Bununla ilgili bir projem var. E, madem böyle güzel bir sezon yaşıyoruz, bununla ilgili de hani böyle bir